Cunda Adası'nda kendi bahçenizde zaman geçirebileceğiniz, denizi de kesintisiz bir şekilde göreceğimiz bir evimiz olsun isterseniz 5 oda, 2 tane de salonu olan L şeklinde keyifli bir bahçeye sahip villamız satılıktır. Şimdi evin bütün detayları için hadi gelin sunumumuza. L şeklinde bir bahçemiz var. Bahçemizde güzel bir kamelyamız var. Bu kamelyamızda bir tane piknik masamız. İsterseniz bunun etrafını bir winter garden, bir kış bahçesine çevirebilirsiniz. Gayet de keyifli olur. Evimizin önünde bir tane parsel var ama manzaramızın tamamı kapanmıyor. Belki hiçbir zaman ev yapmayabilirler, yapabilirler. Bunun garantisini biz veremeyiz. İki salon dediğimizin bir tanesi burası. Açık mutfaklı bir salona sahibiz. Evimiz tahmini 180 metrekare süpürülebilir alan elde edilmiş. Evdeki bütün kullanılabilecek alanlar değerlendirilmiş. Burada bir küçük oda var. İsterseniz bu katın üst katla bütün bağlantısını kesip burasını küçük bir yatak odası, burayı salon mutfak, aynı zamanda arka tarafta duşu olan ve tuvaleti olan bağımsız bir birim olarak da kullanabilirsiniz. Bir de burada odun ardiyemiz var. Yok hayır, burayı oda olarak saymayacağım. Burası odun ardiyemiz. Arka tarafta su depomuz ve enerji odası olarak kullanılan bölümümüz var. Evimiz ikiz bir villanın bir tanesi olarak düşünebilirsiniz. Burası normalde evin hemzemin katı, giriş katı dediğimiz kat. Burayı da ikinci salon olarak size söylemiş olayım. Cunda manzaramız böyle kapanmaz bir gün batımı var burada. Cunda'nın en keyifli gün batımı manzarası izleyebileceğiniz lokasyonu diyebiliriz. Şimdi alttaki odanın, bu da üst katı. Burada da yine çok büyük olmayan yazlık olarak kullanılabilecek bir yatak odası var. Gömme gardırobı var. Panjurlarının hepsi ahşap panjur ve hepsi çalışıyor. Giriş katta solda. Buradan da bir dışarıya çıkayım mı Anıl?
Olur.
Arka bahçeyi de gezelim. Burası da evimizin arka bahçesi. Buradan böldüğümüz zaman bu tarafın kullanım hakkı bize ait. Tabii ki çok tatlı bir komşumuz var. Komşumuz yılın büyük zamanını yurt dışında yaşıyor. Burada da bir ayakkabılık, vestiyer, portmanto alanımız var. İsterseniz değerlendirebilirsiniz.
Burada da gardırop, portmanto ayakkabılarınız için, fazla ayakkabısı olanlar için bir alan üretilmiş. Çok keyifli döşenmiş, mermer, ahşap ve çini deseniyle süslenmiş bir banyomuz var. Alıcısı keyfe keder tadilat yapabilir. Bu şekilde de uzun yıllar oturulabilir. Üst kata geldiğimiz zaman bu evin en güzel odası, önü kapanmaz manzaraya sahip yine. Balkon yine içeriye alınmış, metrekare kazanılmış. İstenilirse ufak ufak daha da büyütülebilir. Burası en alt katta bir oda gezdik. Orta katta bir oda gezdik. 2. Üçüncü odayı gezdik. Doğru mu?
Doğru.
Üçüncü odayı gezdik. Burası dördüncü odamız. Eşyalar olduğu için bu odada biraz dar gibi gözükse de bu eşyalar gidecek. Gittiği zaman daha da ferahlayacak. Dördüncü odamızı gezdik. Şimdi beşinci balkonlu olan çok Banyo, özür dilerim.
Burası Burası banyo.
İçeriye alınmamış bir balkon görüyoruz burada. Bu balkon da tabii ki içeriye alınabilir. Burada bir duş alanımız var. Gayet geniş bir duş alanı. İstenilirse duşakabini yaptırılabilir. Anıl camı açık unutmayalım burada. Evet, bu da evin yine en geniş yatak odalarından bir tanesi. Bir tane Mitsubishi marka klima gördüm burada. Daha önce dikkatimi çekmemişti. Bahsettiğim ahşap panjurlar bunlar. Bu ahşap panjurlar Cunda'nın kıymetli ustaları tarafından yapılıyor. Ben sadece eğlence olsun diye değil, merakımdan da değil, gerçekten hepsi çalışıyor mu diye bir bir kontrol ettim sizin için. Hepsi çalışıyor, hiçbir arızası yok. Evi alana bunların hepsini tamir eden ustanın telefon numarası da bizden. Ben şurayı kapatayım. Evimiz satılık opsiyonuyla yayındadır. Cunda'nın en çok tercih edilen yeni yol üzerinde, aynı zamanda Cunda'ya, yani çarşıya yürüyerek gidebileceğiniz bir mesafede. Hemen 20-30 metre ilerisinden dolmuş geçiyor. Karşısında market var. Bölgenin Gondol Büfe diye adlandırdığımız Gondol isimli büfe buraya çok yakın. Alıcısı için şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Otopark sorunu da yok. Onu da söylemiş olayım. Herkese güzel Cunda'dan selamlar.